E, devlet değil de işte bu Maarif Cemiyeti falan bizi zorla, ben hiç gitmek istemiyordum.
Ne istemiyordunuz hocam?
Ve çünkü yani bunun devşirme yapmak için gönderecekleri belliydi. Bir de o okula tam ben liseyi bitireceğim sıra Atatürk bunu tam ters gayeyle kurmuş olduğu halde, yani bu yabancı misyoner okullarına birkaç tanesi kalmıştı Lozan'da. Onlara millet özenmesin diye, bak yabancı dil mi öğrenmek istiyorsun? İşte böyle olur deyip bütün eğitim Türkçe, çok iyi hocalarımız vardı. Yani bugünkü profesör seviyesinden üstün. Allah razı olsun hepsinden. Ondan sonra yabancı dil dersleri, o da yani ister İngilizce, Almanca, Fransızca falan takviyeli, daha fazla saat olarak ayrıca yabancı dil dersinde öğretiliyordu. İşin doğrusu budur. Her akıllı ülkede böyle yapılır. Sömürgeler birkaç tanesi hariç. Dolayısıyla örnek olsun diye kurduğu bu okula, ki o zaman tabii yabancı dille eğitim falan diye bir şey yok Türkiye'de. Tepki de var buna. Çünkü bu misyoner okullar biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nda
Yalnız bir dakika, o sırada yabancı dilde eğitim yapan okullar var Türkiye'de.
o zaman işte birkaç tane kalmıştı.
Var. Kolejler var örneğin.
Robert College, Saint Benoît falan öyle birkaç tane, bunları Lozan'da kapat, ama yüzlerce vardı da misyoner okullar biliyorsunuz bunlar Kurtuluş Savaşı sırasında e, cephanelik vazifesi gördüler.
Saint Benoît, Saint Michel, Saint Joseph.
İşte içeride birilerini kışkırttılar Türkiye'ye karşı falan. Yani beşinci gol gibi çalıştılar. Neyse bunların hepsi kapatıldı. Birkaç tanesini Lozan'da kapatamamışlar. Neden? Çünkü Batı'nın en önemli silahı budur. Yani onları her şeye razı olurlardı ama bunların kapatılmasına razı olmazlardı, tekrar harp ederlerdi. Bu kadar önemlidir Batı için. En büyük silahı budur ve işte bununla elli sene içinde, elli üçte bunu başlatarak Atatürk'ün tam ters gayeyle örnek olsun diye kurduğu okula İngiliz-Amerikan çengeli atılıyor birdenbire. Tam da ben o sırada mezun olacağım. Anlıyorum hemen. İşin vahametini hemen anladım. Çünkü biz yani Atatürk ruhuyla yetiştirilmiş son nesiliz. Ondan sonra ve ondan sonra da o ara işte o, orada yabancı dille eğitim yapsın falan diye zorla bizi gönderdiler devşirme yapmak için. Ama sonra yedi düvel bizi devşirme yapma çalıştı.
Hocam.
Beceremedi. Çünkü ben atalarımdan kuvvetimi alıyorum. Öyle soysuz biri değilim.